Evet, bugün Kırçataş, Kırçataş Camii'nin kitabesindeki tarihçesini okuyarak gezimizi buradan başlıyoruz. Gündoğdu Mahallesi'ndedir. Mihrişah Valide Sultan tarafından bin iki yüz on altı tarihinde yapılmıştır. Kırçataş Camisi hakkında bir hikaye vardır. Zamanında burada oturan bir çoban annesi sıcak beyazimbe yaparak bohçalar ve oğluna verir. Bunu İstanbul'daki padişahımıza götür der. Günler süren yolculuk karşısında çocuk padişahın huzuruna varır. Kadıköy'den geldiğini ve ona sıcak beyazimbe getirdiğini söyler. Günler süren yolculuğa rağmen Beyazimbe'nin yani yeni yapılmış olduğunu gören Mihrişah Valide Sultan emir verir. Bu çocuğun yaşadığı yere gidin ve cami yapın der. Efsaneye göre çocuğun yaşadığı yer Kırçataş Camisi'nin olduğu yerdir. Beyazimbe dediği günümüzde bazlama şeklinde değişik isimlerle anılıyor. Şimdi cami açık olmaması, olmamasına rağmen dış cepheden caminin görüntüsünü alıyoruz. Tabii traktör, belediye traktörü e, pazar günü yapılacak olan at yarışlarının o Gündoğdu Mahallesi'ndeki boşalan arsa üzerinde, hani geçmiş yıllarda offroad yarışmalarının olduğu yer hummalı bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Önce orayı bir görüntüleyelim şöyle. Evet, yuvarlak daire yarış pisti şeklinde düzenleniyor. Pazar günü burada geleneksel at yarışları düzenlenecek. Herkes davetli. Ee, hava müsait olacak olursa inşallah olur. Arzu edenler gelebilir. Evet. Camimizin dıştan görünüşü. Babadağ Müftülüğü Kırçataş Camisi, Camisi bin sekiz yüz iki Hicri bin iki yüz on yedi olarak görünüyor. Tabii burası vakıflar ve tarihi yapı olması sebebiyle vakıf, vakıflar tarafından koruma altına alındı. Zaman zaman bakımı yapılıyor. on sene önce, takriben on sene önce Gündoğdu Mahallemiz heyelan nedeniyle taşınmıştı. Bu gördüğümüz doksan üç bin metrekare, yani doksan üç dekar alan işte böyle sosyal hizmetlerde kullanılmak için tahsis edilmiş durumda. Ee, zaman zaman motor sporları, zaman zaman da bundan sonra at yarışları burada düzenlenecek. Keşke biraz daha müsait olsaydı.
E, Salhane bölgesine, yani sanayi bölgesine yakın olan stadımızı da buraya yapılsa çok çok güzel olurdu. Şu gördüğümüz yerlerde doğal tribün şeklinde hizmet vermeye hazır. Ee, çok iyi olurdu ama artık yöneticilerin bileceği, karar vereceği bir mesele. Şimdi yukarıda da, pazar yerimizde de Luna Park geldi. Yarın e, Baba Fest, yani Cuma günü Baba Fest başlıyor. Cuma, cumartesi, pazar stand hazırlıkları, çalışmalar devam ediyor. Evet, traktör iş makinemizde pistin son düzenlemelerini yapıyor. Evet, İnşallah hayırları vesile olur. Herkes davetlidir. Babadağ tabiriyle buyurun gelin gari.